Eve gelen giden olur muydu hiç Meryem?
Biliyorsunuz hani o ortamları siz benden daha çok iyi bilirsiniz belki.
Eve gelip giden olur muydu Meryem hiç?
Eve gidip gelen yabancısı olmazdı. Arkadaşlar yabancısı olmaz.
Kapının önünde kimlerle konuşurdu?
Kapının önünde sadece bak dediğim gibi hepsi. Arkadaş ortamları. Ben bunu muhabire de söyledim zaten. Orada toplanırlardı. Sadece bildiğim yer orası.
Hocam,
Başka hiç bildiğim bir
Evet,
İnci Hanım
şey yok.
çünkü ısrarla, özür dilerim.
bu...
Şevket'in ortamının orada olduğunu.
Sen ısrarla dedin ki o akşam evden çıktı diyorsun. Evden çıkarken hiçbir görüntüsü yok bu arada. Kameraların hiçbirinde yok Şevket binadan çıkarken.
Evet. Hiç görüntü.
Bir arabaya bindi diyorsun. Bir arabaya bindi, bindirildi.
Bir arabaya ve ayrıyeten çok planlı yapılmış bir, bir şey.
Nasıl bu kadar eminsin?
Artık hani buhar alıp uçamaz bu kameraların önünden bu çocuk ya. İlla ki kameralara görünmeden planlı bir şekilde bindi o arabaya.
Arabaya binebilmesi için ya biriyle daha önce saat belirlemesi lazım, ya balkondan bakıp birine işaret etmesi lazım ya da telefonla konuşması lazım.
İşte dışarıdan ha. İşte ya dışarıdan gelirken ondan önce mi anlaşma yaptılar? Konuştular, gel beş dakika dışarı çıkalım mı dediler artık. Yani hiçbir bilgim yok artık. Hani ben de kendim de işin içinden çıkamıyorum artık. Düşünemiyorum. Ne bu?
Meryem, bu sen o akşamla ilgili de farklı şeyler anlatıyorsun hep bize.
Bu neyin nesi? Ya ben o akşamla bak benim canlı yayına çıkışım ilk defa. Ben on kişinin içinde konuşan bir insan bile değilim.
Canım benim, canlı yayına tabii ki ilk defa çıktın, onu anlıyorum ama ben bütün konuklarıma diyorum ki neyse onu anlat diyorum.
Karıştırabilirim de. Lafları, saatleri yanlış söyleyebilirim de. Ben çünkü
En basiti şu, saatleri karıştırabilirsin ama dededen çakma almaya gitti dedin, aldı geldi sonra vermeye gitti dedin.
almaya gidiyorum dedi.
Dede bir kere geldi diyor.
Aldı, geldi, sonra vermeye gidiyorum dedi. Ben ben hatta söyledim, telaşla bakamadım.
Ama iki kere gittiğini söylüyor. Dede sadece bir kere geldiğini söylüyor kapıya.
İşte demek ki dedesine hiç uğramadan gitti aşağı. Bu besbelli.
Olur mu? Asansörü kapı, asansörün kapısını açtı, dede kapıyı açtı, gördüm dedin sen.
Veri, çakmağı alırken dedim ben.
Sen söyledin bunu. Olur mu Meryem, vermeye giderken dedin.
Alırken.
Asansör, asansör hatta asansörü çağırdı, dördüncü kattaydı falan diyor röportaj detaylarında.
İşte karı, bak ben tekrar diyorum, o ara o kadar karışıktı ki Şevket'in gelmeyeceğini bildi, hani geleceğini bildiğim için hiç takip edemedim. Hani gelmeyeceği, nereden bileyim gelmeyeceğini? Gelmeyeceğini bilseydim ben o gün didik didik arkasından, zaten ben öyleyim.
Meryemciğim, gelmeyeceğini bilseydim başka bir şey, sorulara olduğu gibi cevap vermeni istiyorum, bu başka bir şey.
Nereye gitse
Tahsin Bey, bu piknik var ya, pikniğe gidildi deniyor pazar günü.
Evet hocam, evet hocam.
Kimler gitmiş o piknik? Tabii tuhaflık var orada.
Hocam ulu orta, ulu orta bir bir çevre olarak komşular, yeğenlerim, baldızlarım, kardeşlerim, abis, abilerim,
Abisi gitmiş onda, yengesi.
Abisi.
yani ben bu akşam da dinledim. Bunlar gitmiş. Başka yabancı.
Bu piknik ne zaman planlanmış?
Pazar günü, pazar, ben memleketteyken pazar günü.
Kimin fikriymiş?
Genel olarak oraya Şehitler Parkı'na ailece giderler her pazar.
Kim demiş, kim dedi Meryem pikniğe gidelim diye?
Pazar günü gidiyorlar.
beraber karar verdik.
Kim dedi, kim? Önce kim dedi pikniğe gidelim pazar?
Şevket de dedi, ben de dedim, beraber ortak karar aldık.
Kim dedi Meryem? Net soruyorum ya, biri söyler önce güzelim.
Nasıl kim dedi?
Der ki biri mesela, sen dersin ki Şevket ya okullar açılıyor,
Ya Şevket mi? Şevket
Ha, Şev, ha.
gel yarın pikniğe gidelim. Ya da Şevket der ki yarın hava alalım pikniğe gidelim. Kim dedi önce?
Ha evet evet ondan önce zaten evet söyledi, hani akşamından karar verdik. Şevket dedi, Meryem dedi yarın bir pikniğe falan gidelim. Hani Avcılar sahilin sahilinde Oturalım ya da diyor bir Şehitler Parkı'na bir bak millet gidiyor mu hep beraber gidelim dedi.
Akşamdan.
Ben de evet, evet.
Akşamdan bütün herkes toplandı ama bu kadar kalabalık.
Yok herkes toplanmadı. Hani sor dedi hani bizimkilerden de hani annen, akrabalarımız, dayımlar gidiyor mu hep beraber pikniğe gidelim dedi.
İnci yani bizim ortamımız öyle, böyle beraber gidiyoruz pikniğe.
Biz hep beraber pikniğe gidiyoruz.
Bir yere gittiğimiz zaman beraber gidiyoruz.
Ha, anlaşıyoruz hepimiz.
Ailemiz öyle, tokun bir
Nezahat Hanım, bir yere
Telefonlaşıyoruz.
aileyiz.
gittiğiniz zaman beraber gidiyorsunuz. Pikniği akşamdan planlayıp sabah herkes o pikniğe gidiyor.
Evet. Ha telefonu açıyoruz, evet.
Sana bir soru soracağım şimdi.
Tamam.
Böyle bir ailede çocuk kayboluyor, yirmi altı yaşındaki evlat, o gelin ya da ailenin bireyleri anne babaya dört gün sonra haber veriyor.
Ha, o işte geliyor diye aradan sonra teyzesine gidiyor diye.
Hocam aynı sorunu sorduğumda dedi ki sana gerek kalmadı. Biz karakollara, Esenkent karakoluna bildirdik.
Lütfen abi bağlar mısınız Aziz Bey'i?
Acil acil doktorlara gittik.
Niye bu kadar geç haber vermiş?
Doktorları aradık. Tot, ne kadar hastane var da baktık. Ee,
Tahsin Bey, gerek kalmamış ama gerek kaldığı için buradasınız işte.
aynen.
Çözülememiş.
İşte orada.
Aziz Bey hatta Şevket'in abisi. Alo.
Alo.
Aziz Bey, siz Şevket'in kaybolduğunu ne zaman duydunuz?
Ben Şevket'in kaybolduğu gün e, pazartesi akşam saat on gibi bana söylendi.
Kim söyledi?
Böyle böyle bir durum böyle böyle bir durum var diye Şevket e,
Stüdyoda ses bugün az sanıyorum arkadaşlar. Biraz yükleyelim sesi lütfen. on gibi kim söyledi size Aziz Bey?
hanımı söyledi bana.
Meryem mi?
Aynen. Dedi ki bakkala gitti dedi, daha daha da gelmedi dedi. Ben dedim belki bir arkadaşına uğramıştır ya da bir <clears throat> yarım saat ya da bir saat daha bekleyelim dedim.
Kapınıza mı geldi Meryem?
Yok. Ben yukarı çıktım. Bana telefon açtı.
Sana telefon açtı.
Yani abi kardeşi orada mı diye sordu bana.
Evet. onda.
Yani ben aynen on gibi o civarında bir şey. Ben yok dedim.
on civarı.
Aynen ne oldu dedim.
İşe gidiyor haftada sabah işe
Dedi bakkala gitti daha gelmedi dedi.
Evet onu unutmuşum.
Peki sonra?
Ee, sonra bu sefer dedim bir bekleyelim dedim. Bir, bir saat falan bekleyelim dedim yani. Bu çünkü sürekli daha önce böyle gidip geliyordu yani. Çünkü eskiden bağımlıydı. Ben ondan biraz şey oldum.
Peki
Sonrası evet.
dedenize gidip niye sormadınız? En son onun kapısına gitmiş. Belki içeri girdi. Çünkü içeri girip girmediğini görmediğini söylüyor Meryem.
Şimdi ben şöyle bir ifade edeyim. Ben bir kere ailemden herhangi bir şüpheden şüphelenmem yani. Sonuçta benim dedem karşımdaki o bizi büyüttü.
Şüphe değil ki, şüphe değil ki en normali bu değil midir Aziz Bey? Yani birinin evden eşi, kardeşi çıkıp karşı dairedeki dedesinin kapısını çalmışsa en son. Eve gelmekte geciktiyse de merak ediyorsan gidip o kapıyı çalarsın. Geldi sohbet mi ediyorsunuz diye. Bunun şüpheyle bir ilgisi yok.
Ya şimdi benim kardeşim benden başka kimse eylemez. Sadece benim kardeşim ben iyi, iyi tanıyorum yani.
Dedesinden bahsediyoruz, başka birinden değil.
O ait tamam olsun dedesinden yani sonuçta bir şeyimiz. O bir akrabasına fazla gitmez.
Aziz Bey, dedesi ertesi gün Ordu'ya gidecekmiş.
Dedesine de fazla gitmez.
Bir uğurlamak için içeri girmiş olamaz mıydı yani?
Evet. Ya olabilir ama e, biz zaten sonuçta hepsini telefon elimizde yani e, kaynanayı arıyoruz, dedemi arıyoruz, şurada mı?
Aradınız mı?
Tabii aradık, yok.
Telefon elinizde kimi aradınız?
Yok dedemi aramadım. Çünkü orada Meyrem dedi, en son dedi, Çakmağı ona verir dedi. Şey yaptık ya, ondan sonra da orada yok dedi. Meyrem bakmış, biz baktık sonuçta dedemiz bir alt dışı.
Bir dakika, bir dakika. Ne dedi Meryem? Bir daha söyleyin Aziz Bey. Ne dedi Meryem?
Ya şimdi Meyrem onunla irtibatı geçtiği için her hiçbir yerde yok dedi bana.
Anlamadım, bir daha. Meryem çakmağı oraya verdiğine göre orada yok dedi size. Az önce böyle dediniz.
Yani bir de orada yok dedi.
Orada yok dedi Meryem.
Yani baktığında. Çünkü şöyle bir şey, benim dedem üç katlı, benim Resul.
Demek ki orada kapı örtük diye orada ben sormadım ama dedeye hiç orada mı diye.
Orada yok dedi diyor Meryem Aziz Bey şu anda abisi.
Ya şimdi ben şöyle bir şey izah edebilir miyim?
Yok ben yok ben so- hani hiç sormadım dedeye.
Bak, şöyle bir şey izah edebilir miyim?
Ben direkt abisine sor aradım zaten.
Bir dakika, bir dakika.
Zaten hemen sabahda yine
Şimdi ben e, ben nereden şüpheleniyorum
Tek tek
abisine gittim.
biliyor musunuz?
konuşun, tek tek konuşun. Aziz Bey diyor ki Meryem dedi ki dedemin orada yok.
Tamam, ben bir ben bir konuşayım.
Ben öyle demedim.
Şimdi ben bir şey konuşabilir miyim?
Bak dedim ki dedeme çakmağı veriyorum dedi.
Bir dakika.
Ama dedi Şev- dedim Şevket bu binadan buhar olup uçtu mu dedim. Dedeme çak- çakmağı vermeye gidiyorum dedi bana.
Allah aşkına ya ben lütfen ben mantıksız düşünüyorsam siz de söyleyiniz ekran başındakilerde.
Ve ben bakmadım.
Bir adam bir kapıyı çalmışsa ve görünmüyorsa adam ilk gidilecek yer neresidir?
Peki Aziz Bey, yani Aziz Bey sormuş mu dedesine?
Şimdi İnci Hanım, İnci Hanım bir şey soracağım.
Aziz Bey o da sormamış çünkü Aziz Bey diyor ki devam edeceksiniz. Meryem dedi ki dedem de yok.
Ama sormamış.
İnci Hanım.
Buyurun Aziz Bey.
Ama bana çakmağı veriyorum dedi diye ben bakamadım daha.
Bak şimdi dedemi çakmağa bak, dedemi çakmağa şimdi bir dakika bir şey soracağım.
Buyurun.
Şimdi ben e, Suriyeli bir tane karşı tarafta bizim bir bakkal var. Biz oraya gittiğimizde, araştırdığımızda kameralar falan kaydı var mı diye kaydı silinmiş diyor. Ama Suriyeli anlatıyor ki diyor ki ben diyor kendi gözümle diyor dört kişi diyor arabanın içine binerek diyor götürdü bu çocuk diyor.
Şimdiye kadar bunu bilmiyor muydunuz?
Ya şimdiye kadar biliyorduk. Ben emniyete gittim, Suriye'ye gittim. Her tarafa ben bunu söyledim. Ben bunu derdimi kimseye
E niye söylemedin?
O zaman niye buhar olup
anlatamadım.
Burada ne?
uçtu diye, buhar olmadı ya diye anlatıyor bize Meryem?
Ya bu o şimdi Meyrem de şu anda ne yapacağını bilmiyor.
Ya yapmayın ya.
Sonuçta eşi ya canı yanıyor ya. Acı
Bakın
Ya ben var ya
çekiyor.
İnci Hanım.
empati kurabildiğimi düşünüyorum. Konuklarımı asla incitmek istemiyorum ama sonuç almak için böyle boşuna vakit kaybedince de çok üzülüyorum. Çünkü kayba zarar veriyoruz.
İşte ben de o yüzden diyorum İnci Hanım, ben diyorum
Buyurun.
İnci Hanım şimdi
bizden bizden çıkın bence. Bizden bo boşuna boş, boş yani vakit harcamayın. Ben şu anda o dışarıda kardeşim yani şu anda can canı yok ya şu anda Allah
Dışarıda o, dışarıda. Onu dışarıda arayın.
şimdi Aziz Bey bir dakika.
bilir ne olmuş yani.
Ee, benim anladığım şimdi inşaatlarda günlük işlere gidiyor diyorsunuz. Ama nereye gidiyor bilmiyorsunuz.
Evet doğru.
İş arkadaşlarını tanıyor musunuz? Hiç görüştünüz mü?
Ya benim iş arkadaşlarım şimdi şöyle bir şey. Yani o günlük yövmeye gider.
Şöyle bir şey değil. Gördünüz mü, görmediniz mi? Tanı, tanıyor musunuz, tanımıyor musunuz? Hiç yani dümdüz söyleyin.
Ya ben şu anda Kuzuyoğlu'nda arkadaşıma takıldığı bütün arkadaşlarını biliyorum kime takıldığını.
Oradan buradan dolanmadan.
Çünkü eskiden bunu takip ediyordum.
Yani iş arkadaşlarını tanımıyorsunuz benim anladığım. Siz de
Ama şu köyden
Ben
tanımıyorsunuz. Hiç
yeni geldiği
tanımıyorum bak.
görmediniz.
Bana sabah evden çıkıyor Meryem işe gidiyorum dedi.
Yani bence inşaat ama eve de para getiriyor diyorsunuz.
ya şimdi bak
yüz elli yüz milyon
Ha, ama bir miktar
benim Şevket
yövmiye
getiriyor.
kardeşim
getiriyor yani.
Benim anladığım bu arkadaşımız, benim anladığım tabii bu burada konuşulanlardan kafamda canlanan senaryo, inşaatta falan çalışmıyordu.
Onları getiriyor. Hatta ben asla asla yüklü bir para getirdiğini görmedim.
Yoksa bir arkadaşı arar bağlanır. Sizin ilk arayacağınız yer iş yeri olur, iş arkadaşlarıyla konuşursunuz.
Bu arkadaş o parayı satıcılıktan, yani madde işinden getiriyordu.
Ben ister miyim iki çocukla mağdur olayım, iki, iki çocukla.
E, aile de bence benim düşünceme göre bu konuda bilgi sahibi ama suç oluşturduğu için evladımızı yakmayalım diye bunu ifade etmek istemiyorlar. Ve olayın nasıl ol- olduğunu bence biliyorsun Meryem. Ben, ben öyle düşünüyorum.
Ben şu an ne bilsem,
Hayır.
Ama kocamı yakmayayım diye söylemiyorsun.
her ne bilsem söylerim. Bak şimdi, ben iki çocuk annesiyim.
Söyle ama belki ölüsünü buluruz Allah korusun söylemezsen.
Ben her gün Şevket'in arkasından her yere gidemem.
Ama biliyorsun bir şeyler yani söylemen artık zaten burada her şey ortaya döküldü.
Dışarı, bir, ben bilsem neden söylemeyeyim? Ben bu ben bu ekrana ne, ne için çıkayım?
Söylenecek söylendi.
Tamam, ben bu ekrana niye çıktım o zaman?
Hayır hayır şunu, şunu söylemediniz. Mesela Aziz söyledi şu an. Yani bir arabaya bindirilip kaçırıldığı hususunu söylemedim mesela.
Yani de bu da
Ya bu
Ben onu
söylenmeyecek de ne, ne söyleyecek
söylenmeyecek bir şey mi?
Aziz, onu abisi
yani?
Yani
arıyordu da abisine söylenmiş. Benim ben tam dışarı çıkmıyorum.
hayır hayır yani bu ilk başta bize söylemen gereken bir bilgi ya.
Hocam, hocam affedersiniz.
Onun için söylüyorum sana.
Yani abisinin söylediğini
Sen bize bunu bugün söylüyorsun. Kaç gün sonra söylüyorsun.
Hocam ben bunu Esenkent
Tamam, ben, ben bunu bu
Bu arada
polis
Suriyeli konusunda abisi biliyor. Abisi söyledi.
polis karakolunun haberi var.
Ama sen bize
Bunu polis
Polis eşliğinde haberi var.
söylemedin ki bunu.
karakolunun hepsinin haberi varmış.
bir saniye,
Bunu
Polis bunu
bir
abisi buna söyledi
araştırdı.
saniye.
her yere.
Şimdi biraz önce yayına bağlandı ve sesten anlamadık ya, arkadaşlarım onu söylüyor. O ihbarcı şunu söylüyor. İşte oradaki bir marketten haber verildi. Bir daha söyleyin. Ve oraya indi. Oraya iniyor. Oradan da gelip Şevket'in alındığı yönünde bir arabayla. O marketten haber veriliyor. Şevket buraya geldi diye. Sonra da Şevket oradan alınıyor. Doğru mu anladım arkadaşlar? Ve siz bunu biliyormuşsunuz.
Evet.
Allah'ım çıksın çık artık ya.
Meryem, sen bunu burada mı duydun şimdi?
Evet, bana abisi,
Bizim
Bir
ben bunu
abisi
dakika, sana net soru
ihbar...
söyledi.
soruyorum. Sen bunu şu anda bu ihbarcının bizimle paylaştığı bilgiyi burada mı duydun?
Hı hı. Evet, burada duydum.
Abi diyor ki polise söyledim. Abi Aziz, Aziz Bey, bunu Meryem bilmiyor mu?
Şimdi
Yok, şimdi şöyle bir şey işte benim bunu daha doğrusu babamla biz Esenkent Karakolu'na söyledik.
Evet.
Ben e,
Yani bunu görenler olmuş. Ama tam olarak yani tam olarak herhalde arıyorum, aramaz mıyım İnci Hanım ya?
Aziz Bey, kardeşinizi arıyor musunuz? Peki kardeşinizi gerçekten arıyorsanız ve marketten de bir arabaya bindirildiğini duyuyorsanız, birincisi babanıza dört gün sonra haber veriyorsunuz.
Benim burada canım yanıyor ya.
En son gittiği kapıya gitmiyorsunuz.
Şimdi şöyle bir şey.
Marketin önünden derdest edilip götürüldüğünü duyduğunuza rağmen aileye söylemiyorsunuz. Neden?
İşte şunu şöyle söyleyeyim. Şimdi benim babam kalp hastası. Ameliyat, annem hasta zaten. Şimdi benim kardeşim ben şöyle dedim yine yine iki gün yani falan gitmiştir yine bir yerlere girer çıkar diye pek şey yapmadım. Ama ben bunu duyunca
Kardeşinizin geleceğinden emin miydiniz?
nasıl?
Kardeşinizin gittiği yerden geri geleceğini mi düşünmüştünüz? Emin miydiniz bundan?
Evet, evet emindim. Geri geleceğim diye emindim.
Neden bu kadar emindiniz?
Ya çünkü daha önce bu e, mad maddeleri kullanıyordu dedim ona dayanarak dedim geri gelir belki.
Daha önce gidip bir iki gün kaldığı ve geri geldiği olmuş muydu?
Hayır. En fazla bir gün.
En fazla bir gün. Nerede kaldığını söylemişti size?
İkinci günü, ikinci günü bize haber verir. Ben buradayım diye geliyorum.
O zaman nereden biliyorsun geri geleceğinden? Niye bu kadar eminsin? O zaman emin olmaman lazım.
Ama, ama şöyle bir şey. Üç gün geçmiş, iki gün geçmiş. E ben o zaman tedirgin girdim.
Hayır, emin olamazsın ki zaten en fazla bir gün evden uzaklaşmış. Onda da geri gelmiş ve haberli olarak gitmiş.
Zaten, zaten bir gün önce de
Burada bir gün, iki gün, üç gün, dört gün.
dört gün değil, üç gün, iki gün falan gittik, hatta polise kayıp ilanı verdik. Hastanede araştırdık, şurada araştırdık, burada araştırdık.
E peki
Madem döneceğini biliyorsunuz niye araştırıyordunuz? Niye ihbar verdiniz?
Ama iki gün geçti üstünden.
Artık bir gün geçtiği için.
Ben bu
İki gün, üç gün geçti üstünden.
bir telefon geldi mi bir gün sonra size?
hikayede tuhaf bir şey.
Gelmedi. Ben o telefonları çok bekledim.
Hayır.
Yani bir tehdit telefonu vesaire geldi mi?
Belki gelir şimdi. Hayır, tehdit gelmedi.
Hocam gelse zaten ben ben İnci Hanım'a bildireceğim öyle bir
Peki size zarar verilecek korkusuyla mı evden uzaklaştı?
Demek ki öyle.
şey olursa.
Yani size zarar gelecek korkusuyla mı bir şekilde gitti ve gelmiyor?
Demek ki öyle. Demek ki öyle. Bu başka türlü bu kadar hani on günü dolduracak bir insan değil.
O zaman kirli bir ilişki var o zaman bu şeylerle.
Demek ki var.
Hocam,
Bak ben de sizin gibiyim şu an.
hocam,
Hayır, sen bizim gibi değilsin.
Bizim gibi değilsin Meryem.
Hayır.
Ben kim?
Bizim gibi değilsin Meryem.
hocam,
Yani ben ben de mağdurum şu an.
Sen değiştirerek anlatıyorsun.
O
Hiç
değerli, değerli
kadar mağdurum ki iki çocukla
Sen zaten mağdur.
büyük hocalarım, değerli İnci Hanım, değerli bütün Cumhurbaşkanıma, Sayın Soylu'ya buradan bir baba olarak yalvarıyorum.
bilmiyorum hiçbir şey.
Benim çocuğum, benim çocuğum doğuşta bir anne bu çocuğu bağımlı olarak doğurmadı. Lütfen yalvarıyorum Adalet Bakanı'na, Reis Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a, bütün avukatlarıma, hocalarıma, İnci Hanım'a, bir babana olarak elinizi ayağınızı öpüyorum. Topluma çıkın, çevreye çıkın, sokağa çıkın. Bütün neler oluyor orada görün. Ben görüyorum. Gece ikide hangi binaların altına gidiyorum. De görüyor. Burada, orada arayın bunları. Bir ana bunları doğurmadı. Yalvarıyorum size.
Tahsin Bey, Tahsin Bey,
Ha bir ana bunları bağımlı olarak doğurmadı İnci Hanım.
Tahsin Bey. Maalesef ben
Yalvarıyorum. Toplum olarak sokaklara çıkalım. Durumumuz iyi değil. Askerimiz şu anda bir asker çocuk bir ana doğursa.
Tahsin Bey, Tahsin Bey, e, Tahsin Bey, ben acınızı anlıyorum.
Yalvarıyorum ben, ben aceleyim. Bunu orada arayalım. Arayalım. Toplum olarak arayalım hocam.
Sadece sizin sorununuz değil, bir izin verin.
Arıyoruz, arıyoruz.
Bizim ülkemizde olduğu gibi bütün dünyanın temel sorunlarından biri ne yazık ki bağımlılıkların artması.
Budur hocam.
Bununla ilgili çalışmalar yapılıyor ama bu noktada en büyük görev, en büyük bir Tahsin Bey izin verin lütfen.
Az hocam yetersiz, yetersiz görüyorum. Emniyete de teşekkür ediyorum ama yetersiziz.
A, a, ailelerle beraber hareket etmek lazım. İlk fark ettiğinizde siz onu şehir şehir kaçırmak yerine bir düzenli
Ankara
böyle sonuç yap.
gözlerimin yaşına bak.